Elbette, metni tamamen yeniden kurgulayarak özgün, akıcı ve YouTube'da telif riski taşımayacak şekilde konuşma tarzında baştan oluşturuyorum. Paragraf sayısını belirtmeden, tamamen doğal bir video anlatımı gibi sunuyorum. Güller ve Günahlar'da sular bir kez daha durulmuyor. Özellikle son bölümde yaşananların ardından yeni bölümde nelerin olacağı merak konusu haline geldi. Kader'in Tibet'in yanına gitmesiyle başlayan gerilim, hem Zeynep'i hem de Serhat'ı çok zor bir sürecin içine sürüklüyor. Zeynep, Kader'i korumak için kendisini hiç beklemediği kararların eşiğinde bulacak. Tibet'in ortaya koyduğu şartlar, Zeynep'i adeta bir çıkmaza sürüklüyor. Bu karmaşanın ortasında Serhat'ın tavrı da dikkat çekiyor. Her ne kadar Zeynep'e destek olmaya devam etse de yaşanan olaylar onları derinden etkiliyor. Berrak'ın hamileliğinin ortaya çıkması Serhat cephesinde yeni bir deprem etkisi yaratsa da Serhat, tüm bunlara rağmen Berrak'ı hayatında istemiyor. Bu durum Berrak'ın öfkesini daha da artırıyor ve Zeynep ile Serhat'ı ayırmak için çok daha karanlık planlar hazırlamasına neden oluyor. Berrak'ın evden kovulması bir son gibi görünse de onun geri dönmek için yapacaklarının henüz başlangıç olduğu çok açık. Kader ve Zeynep'i yeniden hedef alacak olan Berrak, kuracağı yeni tuzaklarla olayların yönünü tamamen değiştirecek. Zeynep'in Kader için kendisini feda ederek Tibet'in teklifine yaklaşıyor olması, dizinin yeni bölümlerinde çok büyük kırılma noktalarının yaşanacağına işaret ediyor. Bu karmaşanın paralelinde Azra cephesinde de işler hiç yolunda gitmiyor. Cihan'ın baskıcı tavırları Azra'yı iyice köşeye sıkıştırırken Mustafa'nın yanında olması, aralarında farklı bir bağ oluşmasına zemin hazırlıyor. Cihan'ın kıskançlık krizleri büyüdükçe, Mustafa için tehlike çanları çalmaya başlıyor. Yaşanacak bir saldırı sonrası Mustafa'nın durumu seyirciyi derinden sarsacak. Azra'nın bu süreçte vereceği büyük sınav ise bambaşka bir acıyı beraberinde getirecek. Yaşadığı şok olayın ardından hayatı tamamen değişecek ve Mustafa'ya daha da yakınlaşacak. İlerleyen bölümlerde Azra ve Mustafa arasındaki yakınlığın gerçek bir aşka dönüşmesi bekleniyor. Bu da Azra'nın hem Cihan'dan uzaklaşmasına hem de yeni bir hayata adım atmasına neden olacak. Ebru cephesinde de işler sarpa sarmış durumda. Cihan'a yaklaşmak isteyen Ebru, yaptığı hataların bedelini ağır ödeyecek. Cihan'dan beklemediği bir tepki alan Ebru, hayatının en büyük hayal kırıklıklarından birini yaşayacak.